Dünyanın en yavaş gelişen YouTube kanalından herkese selamlar.
Merhaba.
<laughs> Tamam. Şimdi ben Tayvan'dan ayrılıyorum. Bu buradaki son video olacak. Gitmeden önce de bir hostel nasıl Türkleştirilir, neler <laughs> yapılır onu göstereceğim. Ya kaldığım hosteli göstereceğim. Bir de işte buradan Hong Kong'a gidene kadar yol sürecinde vıdı vıdı yapacağız abi. Onu anlatacağım falan. Böyle bir vlog yapayım dedim. Bir konu yok. Hindistan'a doğru uzanan yolu anlatacağım. Hadi o zaman içeriye bir geçelim. Birkaç da Türk arkadaş var burada. Onlarla bir tanışalım. Sonra vıdı vıdı yapalım. Hadi say bye bye. Güle güle.
Bye bye. Güle güle.
Bayağıdır biz bir hostelde kalıyorduk Ertuğrul'la birlikte. İşte siz zaten hostelin girişinden belli abi. Bayrağı astık, Ertuğrul'un resmini koyduk. Ertuğrul hatta hostelin adını Adudu Hostel olarak değiştirdi abi. Öyle şey vardı, Yongrun adında bir kız vardı çalışan falan. O bayağı Türkçe konuşuyor, bayağı benim gibi falan küfür ediyor, konuşuyor. Tabii standart olarak her zamanki gibi küfürleri ilk öğrettik. Bir de burada iki tane daha gezgin var. Bir merhaba diyeyim bakayım kameraya.
Merhaba.
Egehan ve İsmail abi.
Merhaba.
<laughs> Onlar Suriye'den geldiler buraya. Çok şey <laughs> anlatmaya gerek yok. Where are you from?
Suriye.
<laughs> Güzel. Neyse abi benim çanta falan işte burada. Çantayı topladım. Artık Spider-Man yola çıkmaya hazır mıyız lan? Böyle bakalım bir yolculuk olacak falan. İşte hostel kültürünü zaten herkes biliyordur. Daha önceki Kore'de çalıştığım hostel videosunu falan da onu da şuraya bir yere bırakırım. Hostelin ne olduğunu, işte nasıl çalışıldığını falan gösteren bir videodu. Böyle burası bizim kaç zaman boyunca kaldığımız bir hostelle Tayvan'daki. Şimdi artık buraya veda vakti geldi. Artık ayrılıyorum. Bayağı da böyle heyecanlıyım, enerji doluyum. Çünkü çok güzel ülkeler göreceğim. Güzel güzel yeni maceralar olacak. Bakalım bizi neler bekleyecek. Hadi o zaman görüşürüz. Ben bir gideyim hazırlanayım. Yola çıkayım. Yolda da uzun uzun dedikodu yaparız. Haydi. Görüşürüz. Haydi.
Kendinize iyi bakın. Hostele iyi bakın ha. Bunu da şuraya şöyle alayım da. Şu çanta. Şşt, hadi. I'm leaving. Bye bye.
Thank you.
Oh, hediye mi var?
This real.
What is this? What is this?
Taiwan Alishan tea.
Show me. Traditional tea?
You cut and put some in your glass.
Hot water.
Yeah, hot water. Then wait 1 minute.
Ah, good. <laughs>
Yeah, and drink.
Okay.
Yeah.
谢谢.
Ben de bir ay sonra gidiyorum, haberin olsun.
<laughs> He say I will you one month later.
Yeah, one month after I go.
1 month later come back.
No, I'm not here.
No, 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 no.
Here. <laughs> Okay, thank you. 谢谢. Haydi. Good luck. Bye bye.
Good luck.
Özleyeceğim lan bu hosteli. Vallahi özleyeceğim de özleyeceğim yani. Ortamın bu kadar rahat oluşumuzu özleyeceğim. Bye bye.
Bye.
Hadi abi gidelim. Gidelim gerçekten artık bu ülkeden gidelim. Artık gerçekten yeni yeni ülkeler görmek istiyorum. İnşallah çok hayırlı olacak ya bu yolculuk. Güzel bir yolculuk olacak. Ben çok güzel geçeceğine inanıyorum. Bakalım neler olacak. Dışarıda tekrar görüşürüz. Bubble tea'ye de elveda. Son kez içseydim dedim aslında ama vazgeçtim. Tayvan'ın abi bir tane ünlü bir içeceği var işte, bubble tea. Ondan falan çok içiyordum buradayken. Son kez bir içsem mi dedim. Böyle <laughs> vazgeçtim. Çok çok heyecanlıyım ya. Böyle şey, kalbim güm güm atıyor. Bu arada şeyi göstereyim. Bizim kaldığımız yerin meydanı. Ya bu tarz ülkeler standart hepsi neredeyse birbirine benziyor. İşte Kore'si, Japonya'sı. Japonya'ya gitmedim ama büyük ihtimalle öyle. Neredeyse hepsi birbirinin aynısı abi. Standart büyük işte kocaman kocaman binalar. Bir sürü bir sürü çekik gözlü insanlar ve kalabalık. Deli gibi herkes sadece alışveriş yapıyor. Öyle bir yer. Burasıydı ve bitti. Artık ayrılma zamanı.
Öyle. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Şimdi şeye bineceğim ben. Metroya bineceğim. Ay. Metroya bineceğim. İşte bir durak gideceğim. Havalimanına şey alacağım. Otobüs bileti alacağım. İşte 2-3 dolar falan tutacak o da. Havalimanında uzun uzun sohbet ederiz. Zaten bu böyle bir vlog olacak tamamen. İşte Hindistan yolculuğumu anlatacağım bu videoda. Öyle. Hadi bakalım, görüşürüz.
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia Fontanet, allá en Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. ¡Que gocen! ¡Sí! Bomba, bomba, para siempre. Bomba, bomba está presente. Aquí lo canta mi gente. Bomba, bomba, para siempre. Baila, baila y goza.
Ben geldim abi. Şimdi şey yapacağım. Havalimanına gitmek için otobüs bileti alacağım. 3 dolar bir şey falan. Ya bu tarz ülkelerde gerçekten otostop zor ve imkansız. Hatta bir saatlik gideceğim yola 3 dolar da hiçbir şey. Ya, pahalı değil. Eskiden olsa asla vermezdim o parayı. <laughs> Ama şu an zenginim. <laughs> Şaka şaka bir yana da 3 dolar bir şey değil. Hani bir noodle'a falan veriliyor burada. Berkoo eskiden Suriyeli gibi geziyordun falan diye. Ya 3 dolar pek büyük bir şey değil. Çünkü şehir ülkesi burası. Buradan otobana yürüyeceğim kilometrelerce. Sonra tekrar oradan otostop çekeceğim falan filan. Çok uzun, yorucu ve zor. Çünkü otostop kültürü çok fazla yok. Gezdim burada tabii otostopla da. Öyle işte, neyse ben biletimi alayım. Haydi.
Aynen abi, bilet 3 dolar tuttu. Belki 3 dolardan bir tık daha fazla olabilir. İşte şey 115 Tayvan doları. Ya çok o detay muhabbetine girmek istemiyorum. Çünkü ben onu pek başaramıyorum. Ama şimdi gideceğim, Hindistan'a doğru gideceğim ülkelerden ilki şey Hong Kong. Hong Kong'da ona dair işte herhangi bir teknoloji videosu çekebilirim. Çünkü o teknoloji videolarında Hong Kong görüp görebileceğiniz en ucuz yer. Bakalım ona dair Hong Kong'a gittiğimde öyle bir video yapabilirim. Yani yapmamı istiyorsanız ne bileyim ya da başka bir şey istiyorsanız Hong Kong'a dair. Hong Kong'a dair yapmamı istediğiniz bir video varsa ilk durak Hong Kong olacak çünkü. Ya da sonraki ülkeleri de söyleyeyim. İşte Hong Kong, Nepal, Hindistan olacak. Bunların herhangi birinde yapmama dair istediğiniz bir video varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Wi-Fi var işte, bir saatlik yol gidiyor, bilmem kaç kilometre. Ve eskiden olsaydı, o Suriyeli Berkoo olsaydım, Suriyeli'yi de çok kullandım da videoda şey yapardım, vermezdim o parayı, otostop çekerdim. Ama artık çok fazla şey o kafada değilim yani. Yine hadi şehir değiştirirken falan başka ülkelerde otostop tabii ki çekiyorum. Tüm Asya'yı otostop çekerek gezdim. Ama bu tarz ülkede de işimi kolaylaştırmaya çalışıyorum. Öyle işte. Şimdi havalimanına geçtiğimizde orada detaylı tüm rota planını falan anlatacağım. Video zaten şu anki videolarla aynı doğrultuda gidiyor. O yüzden işte tavsiyesi olan vesaire varsa yazsın, söylesin. Kafanıza göre. Ve bayağı heyecanlıyım çünkü terk ediyorum burayı artık ve Asya'dan uzaklaşacağım. Öyle işte. Hadi görüşürüz havalimanında. Selamın aleyküm. Ben havalimanına geldim abi. Sabah aslında uçağım işte sabah saat 8'de. Buna dair kalan muhabbetleri anlatıp videoyu bitirmek istedim burada. Çünkü bu yolculuk Hindistan'a uzanıyor ve işte Hindistan'a... Hocam bir saniye. Bak, güzel ama Çince. Biz çok sevmiyoruz. <laughs> Gerçekten çok seviyoruz. Neyse. Şu geçsin ondan sonra. <laughs> Hadi ya. Neyse ilk durağım buradan Hong Kong olacak. Çünkü bana Tayvan'daki Hindistan konsolosluğu dedi ki sadece dedi Tayland'dan ya da Hong Kong'dan alabilirsin bilet diye. Ben de en ucuz Hong Kong'a buldum. Hong Kong'a gideceğim. Hem de Hong Kong'da çekmek istediğim birkaç video vardı. İşte onları falan çekeceğim. O sırada hazır internetin son iyi olduğu yer varken, çünkü şu an artık stokta olan herhangi bir video yok. Yeni yeni ülkeler görmeye başlayacağım. Hong Kong'da olabildiğince video koyayım oraya. Ya bir sus amına koyayım ya. <laughs> Videolar seri seri gelmeye devam etsin. Bundan sonra yolculuk tamamen... Bir sus amına koyayım. Bundan sonra yolculuk tamamen video serisi üzerinden devam edecek. Bir de Instagram'ımı da bırakırım yine bağlantı linkinde her zamanki gibi. Instagram'da da işte story paylaşımları falan olacak. Instagram'dan takip etmek isteyen olursa haberiniz olsun. Gideceğim ilk durak Hong Kong. Hong Kong'dan Hindistan vizesi alacağım. Ama ilk önce Nepal'e gideceğim. Eğer ki Nepal'e gidene kadar bir sponsor bulursam güzel dağ tırmanışları falan yapmak istiyorum. Çünkü dünyanın çatısı olan ülkeye gidiyorum her şeyden önce. Daha önceden bana yazan firmalar vardı Instagram'dan. Bu defa ben yazdım onlara. Çünkü gideceğim ülkelerin hepsi işte uçakla geçiş, işte sadece Hindistan'dan Nepal'e giderken dünyanın en kötü şeyi var, yolları falan var. Onlara dair de video, çok güzel videolar gelecek işin kısa ve özet kısmında. Yani Hong Kong'da 5-6 günlük bir bekleme sürecim olacak. Bu da işte vize için olacak. Yine Hindistan vizesini ve diğer vizeleri nasıl aldığıma dair de bir video yaparım istiyorsanız. Öyle bir şey çekebiliriz. Nepal'e gideceğim. Nepal'de takılacağım, gezeceğim, tozacağım falan filan. Nepal'den Hindistan'a, Hindistan'dan sonra kocaman büyük bir sürpriz geliyor. Gideceğim ülkeler bunlar. O ülkelere dair çekmemi istediğiniz bir video varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Abi şurada şu var falan filan enteresan. Ya da daha önceden gitmiş olan varsa tavsiyeler de olabilir. Ben yine kendi gözümden sil baştan keşfetmeye çalışacağım. Bir sus amına koyayım ya. Tüm videoda senin sesin çıktı. Öyle durumlar. Şimdi çantayı falan, büyük çantayı da bir yere bıraktım. Attım yine bir kenara.
Bir de şey videosu var. İşine yarayacak olan varsa. Ben havalimanında herhangi bir şekilde bagaj parası ödemiyorum. Buna dair de bir video. Onu da şuraya bir yere koyarım zaten. Onu izlemek isteyen olursa onu izleyebilir. Ben yeni video atana kadar iki tane daha video var yani. İşte bagaj parasını nasıl ödemediğime dair bir video var. Havalimanı şeyleri olarak kullanabilirsiniz. Yani durumlar böyle. O zaman ben kaçtım. Şeyde takılacağım. Bir oturma yeri falan var. Orada oturacağım öyle. Instagram'dan belki bir canlı yayın yaparım. Tabii siz bu videoyu izleyene kadar canlı yayını mı kalır? Böyle bana şans dileyin. Kendinize iyi bakın. Gelecek hafta artık Hong Kong videosunda görüşürüz. Haydi o zaman. Bay bay.